86. sorunun çözümüne hoş geldiniz. Bir ABC üçgeninde sırasıyla BC, AC ve AB kenarları üzerinde sırasıyla alınan D, E ve F noktaları için AD ve FE çiziliyor. AD ile FE'nin kesişim noktası H noktasıdır. 2 çarpı AB çarpı AE eşittir AF çarpı AC ve alan AFH 7, alan AHE 5, alan HDCE 15 birim kare olduğuna göre alan BDHF kaç birim karedir? Evet, şeklimiz bu şekilde olacak. Geri sayalım şimdi. Öncelikle verilmiş olan ifadeye şöyle bir yıldız yapalım ve bizim isimlendirdiğimiz X, Y, A, B'leri bu eşitliğin üzerinde kullanacak olur isek 2 çarpı AB yani X artı Y çarpı AE A, AF yani Y çarpı AC, o da A artı B. Şimdi harfleri düzenlersek eğer şöyle 2'yi sağ tarafın altına, Y çarpı A artı B'yi de sol tarafın altına getirecek olur isek X artı Y çarpı A bölü A artı B çarpı Y ifadesi 1 bölü 2 olacaktır. Şimdi sinüs teoreminden başlayalım. Önce sağ taraftaki üçgenleri yazalım. 1 bölü 2 çarpı sinüs beta çarpı A çarpı Z eşittir 5. 1 bölü 2 çarpı sinüs beta çarpı A artı B çarpı Z artı K eşittir 20 olacaktır. Oranlarsak eğer biz bunları birbiriyle 1 bölü 2 sinüs betalar gidecektir. Elimizde A çarpı Z bölü A artı B çarpı Z artı K eşittir 1 bölü 4 olarak bulunacaktır. Şimdi de sinüs alfadan yararlanalım. 1 bölü 2 çarpı sinüs alfa çarpı y çarpı z eşittir 7. 1 bölü 2 çarpı sinüs alfa çarpı x artı y çarpı z artı k eşittir a artı 7 olacaktır. Oranlarsak eğer burada da 1 bölü 2 sinüs alfalar gidecektir. Ve y çarpı Z bölü x artı y çarpı z artı k ifadesi elimizde kalacaktır. Bu ise 7 bölü a artı 7'ye eşitmiş. Şimdi birinci elde ettiğimiz eşitlik ile burada ikinci olarak elde ettiğimiz eşitlikleri birbirine bölecek olur isek, sol tarafı sola, sağ tarafı sağa bölersek eğer, a çarpı z bölü a artı b çarpı z artı k. İkinci ifadeyi böldüğümüz için ters çevirip çarpıyorum. X artı y çarpı z artı k bölü y çarpı z eşittir 1 bölü 4 çarpı a artı 7 bölü 7 olacaktır. Buradan z'ler gidecek, z artı k'lar da gidecektir. Ortada şu kalır. A çarpı x artı y bölü y çarpı a artı b. Bu da zaten en başta yıldız koyarak ifade ettiğimiz eşitliğin aynısıdır. Bu 1 bölü 2'ye eşitmiş. 1 bölü 2 eşittir 1 bölü 4 çarpı a artı 7 bölü 7'ymiş. 2 ile sadeleştirirsek 2 olacaktır. 14 eşittir a artı 7'den a eşittir 7 birim kare olarak bulunacaktır. Bir diğer soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.